İyi günler değerli dostlar. Kanalıma değerli takipçileri. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ekim ayındayız artık. Daha önce Chandler ceviz, Oğuzlar yetmiş yedi ceviz hasadı, ceviz soyma videosu paylaşmıştım. Bu videomda arkadaşlar Chandler ceviz hasadı, ceviz soyma videosu paylaşacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde yatay ceviz soyma makinemle paylaşacağım. Bu e, kanaldaki videoları paylaşıyoruz. Fotoğrafı e, paylaş arkadaşlar. Ceviz aşılama, budama ve yetiştirme adlı Facebook grubundan ve kendi özel Face sayfamdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi makineye geçeceğim. Yani şöyle. Onu göstereceğim. Burada da arkadaşlar eski usul klasik elle soyduğumuz yerler. Bakın şöyle elle klasik soymadan makine geçti arkadaşlar. Bakın bandımız çalışıyor. Bandımızı yükleyeceğim şimdi. Bakın şöyle. Evet dostlar. Böyle devam ediyor. Yatay ceviz soyma makinesiyle arkadaşlar cevizlerini soyuyoruz. Daha önce Oğuzlarları Oğuzlar yetmiş yedi soyma videosu paylaşmıştım. Şimdi de Chandler. Şöyle haznemize kenarda kalanları da Daha önce yerli cevizimiz. Burada bir küçüğünü soymuşlar arkadaşlar. Şimdi de Chandler paylaşıyoruz. Şöyle. Bakın burada da yarısı soyulmuş. Ağaçtan soyulmuş yani arkadaşlar. Soyulmuşlar kovaya. Yeşiller makineye. Şöyle. Soyulmuşları boşuna ıslamıyoruz. Yeşil kabukları makineye katıyoruz. Bu şekilde olduğu zaman kademe kademe arkadaşlar makine bu olmuyor. Bir anda yığılma olmuyor. Yavaş yavaş kademe kademe ceviz girip kademe kademe çıkıyor. Şöyle soyulmuşları alıyorum. Makineyi de boş bırakmıyorum arkadaşlar. Tabi bu işler yorucu. Kolay değil. Emek istiyor. Zahmet istiyor. Zaman ayırmak gerekiyor. Maliyeti var. Yemek olmayınca yemek olmuyor tabi. Böyle.
Bu şekilde arkadaşlar yatay ceviz soyma makinesiyle Chandler hasadı, Chandler ceviz soyma paylaştım arkadaşlar. Daha çuvallarımız da devam ediyor. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir de bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.